Merhaba.
Merhaba, yayın kapımıza hoş geldiniz.
Ben Azerbaycanlıyım.
Merhaba, ben Türkiye'liyim.
Merhaba, oturun.
Ben de Azerbaycanlıyım.
Ne yemek istersiniz?
Ben Azerbaycan.
Ben sosisli ekmek istiyorum. Verebilir misiniz?
Ben de bir çıkar alacağım.
Tamam.
Hem de Azerbaycanlıyım.
Tamam. Getiriyorum. Ay, şunları vereyim de. Alın sosis.
Azerbaycan.
Ben çay isteyebilir miyim?
Azerbaycanlı.
Ben çay istiyorum. Mavi bardaklı.
Tamam.
Abi.
Alın. Afiyet olsun.
Alın.
210.000 TL.
Ben çok zenginim.
Ben de.
500 TL.
Ben Azerbaycanlıyım.
Bye. Balkona bakabilir miyim?
Tamam, hoşça kalın.
Burası.
Berber.
Buradan ineceksiniz. Eve giderken buradan ineceksiniz. Balkona mı çıkmak istediniz?
Evet, tabii canım.
Evet.
Biz evime gitmem gerek.
Ha, buradan gidiliyor eve.
Çünkü çocuğum var.
Buradan da gidiliyor. Hoşça kalın.
Ben şurada oturuyorum.
Tamam, bay bay.
Evet. Ben geldim.
Tamam, merhaba ya. Siz ne istiyorsunuz?
Merhabalar. Ben Türk'üm.
Biraz çok acıktım ya.
Ben Azerbaycanlı değilim, Türk.
Biraz sosis. Abi ben bir çocuğum. Sosisli ekmek var mı? Para vermesem olmaz mı?
Olur.
Türk'üm. Türk.
Ne istedin kışkırtık?
Türk'üz biz.
Şuradan sandviç istiyorum. Sandviçli ekmek.
Tamam. Dur bulayım.
Bir çocuk.
Al bakalım.
Ben mavi bardaklı. Ben mavi bardak.
Hadi hoşça kalın. Bedava sana. Güle güle.
Beraber verdiniz.
Sana mı vereyim?
Ben mavi bardaklı. Şurada var.
Alın.
Ben mavi bardaklı orada ya.
Kimin bir?
Merhaba.
Alın.
Merhaba, ben bir yetişkin bir kadınım. Ben bir yetişkin kadınım.
Ne?
Bir tane içecek çay alabilir miyim?
Merhaba. Tamam. Alın.
Necip, Necip.
En sevdiğim. Hadi paralarım.
Hoşça kalın. Güle güle.
10 TL.
Tamam, hoşça kalın. Güle güle.
Ne?
Siz de gidin. Kapatıyoruz dükkanı. Bay bay.
Bana onu verin. Bana onu verin.